Sevgili çocuklar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Şu anda evdesiniz, evden çıkamıyorsunuz ve e, bu şekilde derslerimize devam edeceğiz belli bir süre gibi görünüyor. Evet, hemen matematik dersiyle başlayacağım. Soruları lütfen birlikte okuyalım ve e, ondan sonra mantığını kavramaya çalışalım. Şimdi soruya baktığımızda Ali'nin sekiz kalemi vardı. Ali üç kalem daha aldı. Ali'nin toplam kaç kalemi oldu? Aslında sizin için çok basit bir soru. E, Ali'nin daha öncesinde sekiz kalemi var. Hemen sekizi düzgün bir şekilde yazıyoruz. Bu dosyayı nereden indirebileceğinizi de göstereceğim. E, indirip ev ödevi şeklinde sizler de bunu yapabileceksiniz. Ali üç kalem daha aldı. üç kalem daha aldıysa evet, bu Ali'nin kalemlerinin arttığı anlamına geliyor. Yani ne yaptım? sekiz ile üçü ben topladım. sekizin üzerine üç eklediğim zaman cevabım on bir oldu. Evet, Ali'nin toplam kaç kalemi oldu? on bir kalemi oldu diye yazıyoruz. Evet, hemen diğer soruya geçeceğim. Bu arada sorular arasında biraz daha e, zor sorular seçmeye çalışacağım. Hemen ikinci soruya bakacağım. Evet, Merve'nin dokuz topu vardı. Merve dört topu arkadaşına verdi. Düşünün, sizin dokuz tane topunuz var. dört tane topu başkasına veriyorsunuz. Elinizdeki toplar artar mı, azalır mı? Evet, burada hepinizin azalır dediğini e, duyar gibiyim. O zaman ne yapacağız? Burada bizim toplarımız azaldıysa dokuz topumuz vardı. dört topu arkadaşlarıma verdim. Yani benim elimdeki toplar eksildi. Evet, çıkarma işlemi yapıyorum. dokuzdan dört çıktığında cevabımız beş. Ne oldu? Merve'nin kaç topu kaldı diye bize soruyordu. beş topu kaldı diye yazıyoruz. Sorular hep aynı mantıkta. Aynı mantıkta olan soruları ben çözmeyeceğim. Dediğim gibi ödevin e, linkini zaten size göstereceğim. Oradan indireceksiniz ve e, o şekilde yapacaksınız. Evet, yedinci soruyla devam edelim. Bu bir yaş sorusu. Aslında hiçbir fark yok.
Elif dokuz yaşındadır. Mahir yedi yaşındadır. Burada iki kişi var. İkisinin yaşları toplamı. Burada zaten soru neyi istediğini bize söylüyor. Yaşlarının toplamını istiyor bizden. Elif dokuz yaşında. Elif'in yaşını yazdık. Mahir yedi yaşında ve ikisinin yaşlarının toplamı. dokuzun üzerine yedi ekleyeceğiz. dokuzun üzerine yedi eklediğimiz zaman cevabımız on altı oluyor. dokuzla toplama işlemi yaparken şöyle bir yöntem de deneyebilirsiniz. on ile toplama her zaman daha basittir. Ben onla herhangi bir sayıyı topladığımda örneğin e, yukarı kısma bakalım. on ile beşi topladığımda cevabımın hemen hızlı bir şekilde on beş olduğunu bulabiliyoruz. Burada dokuzla toplama işlemi yaparken buradan farklı bir renk seçeyim hemen. yediden bir taneyi eksiltip dokuzun üzerine ekleyebiliriz ve burada dokuz ne olacak? on olacak. Yani ben onla aslında altıyı topluyormuşum gibi düşünebilirim. on ile altıyı topladığımda cevabım yine on altı oldu. dokuz ile toplama yaparken diğer toplanandan bir tanesini alıp dokuzun üzerine ekleyip ona tamamlıyoruz, yani dokuzu. Daha sonra e, diğer toplanandan bir tane aldığımız için onu bir eksilttik, altı oldu. on ile altıyı topladım. Benim cevabım on altı oldu ve şuraya hemen hızlı bir şekilde yazacağız. Bizden neyi istiyordu? Yaşları toplamı. Evet, on altı olur yazabiliriz. Hemen başka bir soruya geçiyorum. Evet, sekizinci sorumuz da gayet basit. Defne'nin yedi çiçeği vardı. Defne üç çiçek suladı. Defne'nin sulamadığı kaç çiçek kalmıştır? Bakın burada soruyu yavaş yavaş yapalım. Defne'nin yedi tane çiçeği var ve Defne burada üç tanesini suluyor. Yani burada sulamadığı çiçek sayısı azalmış oluyor. üç tanesini sulamış, geriye kaç çiçek kalmıştır diyor. yediden üç tanesini suladığı için çıkardık. üçü, evet, dört çiçek kalmıştır diye yazıyoruz. Bazen yazım çok net çıkmayabilir. Evet.
Kadir önce beş sayfa kitap okudu. Daha sonra sekiz sayfa kitap okudu. Kadir toplam, yine burada soru cümlesinin içerisinde yapacağımız işlem var. Bu tarz işlemler zaten basit. Yani burada siz düşünmüyorsunuz. İşte toplama mı yapacağız, çıkarma mı yapacağız? Evet, burada zaten toplam söylüyor. Kadir beş sayfa kitap okudu. Daha sonra sekiz sayfa kitap okudu. Toplam hemen topladığımızda sekiz ile beşi topladık. Evet. on üç oldu. on üç kitap okudu. Devam ediyorum. Biraz farklı sorulara bakmak istiyorum. Evet. Mine dokuz yaşındadır. Hüseyin Mine'den iki yaş büyüktür. Hüseyin kaç yaşındadır? Bakın burada şu şekilde yapabilirsiniz. Bize verilenlere bakalım. Verilen yazdım. Yazmaya çalışıyorum. Evet, verilen. Evet, Mine. Bunu biraz daha büyüteyim. Şu şekilde. Evet, ekranı biraz daha büyüteceğim. Çünkü bu kısımda biraz daha farklı bir şekilde çözelim. Evet, verilen yazdım buraya. Verilen. Hemen bakacağım. Bizim sorumuzda iki kişi var. Bir Mine var. Bir de Hüseyin var. Yaşlarını hemen hızlı bir şekilde yazacağız. Burada Mine'nin yaşı kaçtı? Evet, Hüseyin'in yaşı kaçtı? Hemen bakalım. Mine dokuz yaşında. Hüseyin Mine'den iki yaş büyüktür. Hüseyin kaç yaşındadır? Evet, burada Mine'nin yaşının üzerine iki yaş ekleyeceğiz ve Hüseyin'in yaşını bulmuş olacağız. Mine dokuz yaşında.
Hüseyin Mine'den iki yaş büyük. Evet, yaşın üzerine iki ekledim ve topluyorum. on bir, Hüseyin on bir yaşındadır. Sol kısma verilenleri yazabilirsiniz. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Bir sınıfta sekiz kız vardır. Erkekler kızlardan üç kişi fazladır. Sınıfta kaç erkek vardır diye soruyor bize. Evet, verilenler burada yine kız sayısını vermiş bize. Kızların sayısı, bakın kızların sayısı, evet verilen kızların sayısı sekiz. Erkekleri ise bilmiyoruz. Erkekler soru işareti. Erkekler kızlardan, bakın şu cümleye dikkat edeceksiniz. Erkekler kızlardan üç kişi fazladır. O zaman kızların sayısının üzerine sekizin üzerine üç ekleyeceğiz. Ve erkeklerin sayısını bulmuş olacağız. Cevabımız on bir. Buraya on bir erkek vardır yazacağız. Vardır'ı devam ettirin burada. Evet, devam ediyorum. Bir sınıfta dokuz erkek vardır. Kızlar erkeklerden iki kişi eksiktir. Bu sefer evet eksik olanını verdi. Yine aynı şekilde verilenleri yazmanızı istiyorum sizden. Evet, verilen dokuz erkek, kızlar iki kişi eksik. Yani burada verilenleri yazdık. dokuzdan ikiyi çıkardığımızda cevabımız yedi. yedi kız vardır diye yazacağız. Aynı mantıkta sorular. Evet, eksiktir ya da fazladır soruları. Evet, bir tane de yaş büyüktür sorusunu çözelim. Bahar altı yaşındadır. Kasım Bahar'dan beş yaş büyüktür. Büyük olması demek bizim toplama işlemi yapmamız demek. Kasım kaç yaşındadır? Yanlış yazmışlar burada. Evet, şurada yanlış yazılmış. Yalındadır yazmışlar. Evet, Bahar'ın yaşını yazdık. Yine aynı şekilde verilen kısmını yazmanız gerekiyor. Verilen nedir? Bunu anlamamız gerekir. Evet, verilen Bahar altı. Kasım'ın yaşını biz bilmiyoruz. Evet, Kasım yaşını bilmiyoruz. Ve Kasım kaç yaşındadır? Evet, Kasım Bahar'dan beş yaş büyüktür. Büyük olduğu için altının üzerine beş ekliyoruz. Evet, altının üzerine beş ekledik. Cevabımız on bir olur. Evet, on bir yaşındadır yazacağız. Yaşındadır yazacağız buraya. Bir soruda evet birden fazla kişi olabilir. Örneğin burada birinci soruda Ahmet yedi, Fatih beş, Kerim sekiz yaşındadır. Üçünün yaşlarının toplamı kaçtır? Evet, biz toplama işleminde sayıları alt alta üç tane de olsa yazabiliyorduk. Evet, Ahmet yedi yaşında, Fatih beş ve Kerim sekiz yaşında. Üçünü alt alta yazabilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde toplama işlemi yapabilirsiniz. Evet, yedinin üzerine beş ekledik. on iki. on ikiye sekiz ekledik. yirmi olur diye yazabiliriz. Evet. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Önce yedi ile öğretmenim ben ikili yapmak istiyorum derseniz biraz uzatmış olursunuz ama yedinin üzerine beş eklediniz. on iki. Sonra burada on ikinin üzerine yanlış oldu. Silelim orayı. on ikinin üzerine sekiz ekleyebilirsiniz. Bakın iki tane işlem yaptık ama tabii ki sonucumuz değişmedi. Yine yirmi oldu. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, iki işlemli bir soru burada yine. Aynı şekilde ikinci soruya baktığımızda Yavuz'a sekiz T L babası, yedi T L annesi veriyor. Yavuz dört T L'ye kalem alırsa kaç T L parası kalır? Düşünün, kırtasiyeye gittiniz. Evet, anneniz size, pardon babanız, evet size sekiz T L verdi. Şu anda cebinizde sekiz T L'niz var. Annenizden de yedi T L aldınız. Yani burada sizin paranız arttı. Hemen topluyoruz. Bakalım cebinizde ne kadar para var? Topladık. Evet, şu anda sizin cebinizde on beş T L'niz var. on beş T L.
Kırtasiyeye gittiniz, dört T L'ye kalem aldınız. Kalem aldığınız zaman evet paranın ücretini vermeniz gerekiyor. Ne yaptınız? on beş T L'yi orada çalışana verdiniz. Çalışan onun içerisinden dört T L'yi aldı ve size ne yaptı? E, parayı üstünü geri vermek mecburiyetinde. Ne yaptık? on beşten hemen e, dördü çıkaracağız. Burada evet şöyle alt alta olan sayıları çıkarabiliriz. beşten dört çıktı. bir. birin altında sayı olmadığı için aşağı indiriyoruz. on bir T L kalır yazacağız. Tabii ben biraz taşırıyorum. Hep sizi uyarıyorum taşırma, taşırmayın diye. Ama burada evet mecburen biraz e, yazmada sıkıntı yaşadığım için biraz taşırdım. Siz taşırmamaya gayret edin yine orayı. Evet. Bakalım hemen başka bir soruyla devam edelim. Beşinci soruya da bakalım. Ondan sonra okuduğunu anlama soru metnine geçelim. Ağaçta on dört kuş vardı. beş tanesi uçtu. Sonra üç tanesi geri geldi. Ağaçta kaç kuş olur? Evet, parktasınız, geziyorsunuz ve burada bir ağacın üzerinde on dört tane kuş olduğunu gördünüz. Bakın gördüğünüz kuş sayısı on dört. Evet, kuşları gördüğünüzde kuşlar rahatsız oldu ve beş tanesi uçtu gitti. Ne oldu? Ağaçtaki kuş sayısı azaldı. on dörtten beşi çıkardığımızda, evet on dörtten beş çıktığında dokuz kalır. Yani orada ağacın üzerinde dokuz tane kuş kaldı. Sonra bu kuşlardan üç tanesi geri geldi. dokuz tane kalmıştı ya, ne yapacağız? dokuzun üzerine üç tane geldiği zaman sayısı arttı yine. Arttığı için toplama işlemi yapıyoruz. dokuzun üzerine üç eklediğimizde cevabımız on iki oldu. Buraya kuş olur yazdık. Soruları iyice okuyup anlamanız gerekiyor çocuklar. Evet. Tamam, hemen şöyle ilerleyelim. Burada toplama ve karışık bir şekilde toplama ve çıkarma işlemleri var. Evet, toplamada verilmeyeni bulma var. Hemen bir iki tane toplamada verilmeyeni bulmayı yapalım. Evet, bakın toplamada verilmeyeni bulma.
Burada dokuzla herhangi bir sayı toplamış ve cevabı on bir bulmuş. Biz bu soruyu şu şekilde çözebiliriz. Birinci yöntemimiz dokuzun üzerine kaç eklersem on bir olur diye düşünerek yapacağız. Ee, sayabilirsiniz dokuzun üzerine. Evet, bir tane ekledim on oldu. Bir tane daha ekledim on bir oldu. Yani burada cevabımın iki olduğunu buldum. Ne yaptık? Düşünerek yaptık. dokuzun üzerine kaç eklersem on bir olur. Evet, dokuzun üzerine iki eklersem on bir olur. Ama biz şunu da biliyoruz. Toplama işleminde verilmeyeni bulmayı yaparken burası toplanan, burası da toplanan. Ben uzun yazmıyorum. Burası toplam. Toplananlardan bir tanesi verilmediği zaman ben toplamdan diğer toplananı çıkardığımda, evet, on birden dokuzu çıkarıyorum. Cevabım iki olur. Diğer toplananı bulmuş oluyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Birkaç tane daha yapalım. Örneğin burada üç ile bir sayıyı toplamış, cevabı on bulmuş. üç ile kaçı toplarsam on olur diye düşüneceksiniz. O şekilde de cevap bulabilirsiniz. Ya da ondan üçü çıkararak, evet, ondan üçü çıkardım. Benim cevabım yedi oldu. Toplamada verilmeyeni bulmayı da bu şekilde yapabiliriz. Evet, bir tane okuduğunu anlama metni yapalım. Tırtıl kelebeğe nasıl dönüşür metnimiz. Hemen metni okuyorum. Tırtıl küçük bir yumurtadan çıkar. Ana besin kaynağı yapraktır. Tırtıl büyüdüğünde taze fasulyeye benzeyen komik bir şekil alır. Buna krizalit denir. Birkaç gün sonra krizalit yırtılır. İçinden olağanüstü güzellikte bir kelebek çıkar. Yetişkin kelebeklerin ömrü türüne bağlı olmak üzere bir hafta ile bir yıl arasında değişebilir diye evet bir metin verilmiş. Şimdi sorulara bakalım. Tırtıl nereden çıkıyormuş diye bir sorumuz var. Birinci soru. Diyelim ki metni çok fazla anlamadınız ya da unuttunuz. Bakın bu tarz e, sorularda metne geri dönüşler yapabilirsiniz. Tırtıl nereden çıkıyormuş? Hemen bakıyoruz. Bakın bizim hemen ilk cümlemiz neydi? Tırtıl küçük bir yumurtadan çıkar. Evet, buraya şu şekilde yazacağız.
Bu cümlenin aynısını yazacağız. Yani ben hiç yazmayayım. Altını çizdim. Çizdiğim yerin aynısını evet buraya getirip yazacaksınız. Yumurtadan diye yazmıyoruz. Tırtıl küçük bir yumurtadan çıkıyormuş diye yazacağız. Ve şu şekilde soru cümlesiyle bitireceğiz cümlemizi. Tırtıl küçük bir yumurtadan çıkıyormuş yazacağız. İkinci soruya bakalım. Tırtıl büyüdüğünde neye benziyormuş? Evet. Tırtıl büyüdüğünde, bakın bunun cevabı da hemen şurada. Tırtıl büyüdüğünde taze fasulyeye benziyormuş. Bunu yazacağız. Tırtıl büyüdüğünde taze fasulyeye ve sorunun sonundaki kelimeyle bitiriyoruz. Evet, bizim sorumuz neydi? Tırtıl büyüdüğünde neye benziyormuş? Tırtıl büyüdüğünde taze fasulyeye benziyormuş diye bunu buraya yazacağız. Ve üçüncü sorumuz, tırtılın komik olan şekline ne deniyormuş? Evet, tırtılın komik olan şekline ne deniyormuş? Burada cevabımız bizim tırtılın komik olan şekline krizalit deniyormuş diye yazacağız. Cümlemiz şu şekilde: tırtılın komik olan şekline krizalit deniyormuş. Dördüncü sorudayız. Krizalitin içinden ne çıkıyormuş? Metne bakıyoruz. Hemen şurada tırtılın içinden, evet krizalitin içinden krizalit yırtılıyor ve içinden olağanüstü güzellikte bir kelebek çıkıyormuş diye yazacağız. Metin zaten sizin önünüzde ve bu şekilde yazmaya devam ettiniz. Evet, etkinliğimiz bu şekilde devam ediyor. Gayet güzel bir etkinlik. Bu şekilde devam ediyor. Bu etkinlikleri hazırlayanlar eğitmenler mi bilmiyorum ama evet, e, yani gayet iyi etkinlikler hazırlıyorlar. Birazdan nereden bu etkinliği indireceğinizi de göstereceğim. Şu şekilde etkinliğimiz okuma metinleriyle devam ediyor. Bakalım yapabileceğimiz başka bir şey var mı gösterebileceğim size. Bulmacalar var. Evet, etkinliği Hemen gösteriyorum. Buradan ilkokul bir nokta com sayfasına gittiğinizde bunu göreceksiniz. Birinci sınıf zorunlu tatil etkinlikleri iki kısmında ee, evet şurada zorunlu etkinlikler iki indirebilirsiniz. Gizli nesneler bulma kısmı da var. Evet, gizli nesneler bulma kısmını da e, indirebilirsiniz. Ben inceledim. Gayet e, iyi etkinlikler. E, tatilde evet bolca e, güzel vakit geçirebilirsiniz. Burada dersi sonlandırıyorum. Tekrardan başka bir derste görüşmek üzere.